Ona diyoruz ki satrançta tutulan hamle oynanır, yaşamda verilen söz tutulur.
Harika bir şey. Bu da satrancın önemli, yani duvara yazılacak sözlerinden.
<laughs> Evet. Çünkü satranç bir yaşamın küçük bir aynasıdır diyoruz. Çocuklarımız, sporcularımız masada iddia ediyorum ki çok büyükten çok daha iyi kurallara uyarak ve başarıya giden yolu çok daha iyi görerek öğreniyorlar ve başlıyorlar. Hem de bunu çok küçük yaşta yapıyorlar.
Evet.
En başında ise dediğim gibi bülten var. Ben burada siz bana hep soru yöneltiyorsunuz ama Mehmet Çelik'e ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Buyurun.
Size bizimle yaptığınız tüm çalışmalar için teşekkür ediyorum. Siz de satranç ailesinden birisiniz zaten.
Evet.
Bu bizim anahtarlığımız. Anahtarı yok.
Programın...
Anahtarlık var. <laughs>
Evet, çok teşekkür ederim.
Her zaman size kapımız açık zaten.
Şöyle bir gösterelim sevgili Aydın Kaşıkçı. Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben bunu
Ve rozetimizi de size takmak istiyorum izninizle.
tabii şöyle çok sağ olun. Bu arada da artık eski tabii siyasilere buradan atıfta bulunalım. Hep siyasiler rozet takar ama biz sporun rozetini taşıyoruz her zaman. Çok teşekkür ediyorum. İncelik gösterdiniz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben de tabii başta Ali Nihat Yazıcı olmak üzere çok acar, çok çalışkan bir başkanı var satrançın. Ama isterseniz hemen Feshane'deki bu güzel görüntülerin bir kısmını vermiştik. Sayın Hüseyin Bürge de orada konuşmuştu. Çocuklarımız heyecanını. Biraz da sizin güzel bir sunumunuzla başlayan o günü isterseniz VTR halinde bir seyredelim. Sonra da eğer hazırsa Sayın Federasyon Başkanı da telefonumuza VTR'den hemen sonra alalım efendim. Bu VTR'ye gidiyoruz.
I can see you stalking like a predator. I've been here before. Temptation calls like Adam to the apple, but I will not be caught. 'Cause I can read those velvet eyes, and all I
Mehmetçiğim biliyorsunuz yani ben Bayrampaşa Belediye Başkanı olduğumuz gün, yani 1994'ten bu yana önce canlı eksenli insan merkezli bir belediye anlayışımızın olduğunu, öğretmenler odasını bırakarak belediye başkanlığıma başladığım günden beri de çocuklarımızla ilgili çok önemli işler yaptığımızı söylüyorum. Ne dedim? 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı Atatürk'ümüzün çocuklara emanet ettiği bir bayramdır. 10 gün anlamlandırıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ümüzün gençlere armağanıdır. Onu da 10 gün kutluyoruz. Siz de takip ettiniz ki Bayrampaşa Belediyesi olarak 19 Mayıs'ta bundan 3-4 sene önce Dünya Genç Birleşmiş Milletler'in toplantısını Bayrampaşa'da yaptık.
Türkiye Satranç Federasyonu bize geldi ki şampiyon, koca şampiyon, büyük şampiyona da ev sahipliği yaptık Kışo'a. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu insan <clears throat> bizim geçen sene çocuklarımıza birinci sınıflara akıllı defter diye dağıttık. Onun en önemli sayfası satranç sayfasıydı.
Sayın Başkanım, 1143 sporcu, 1200 sporcu hedeflenmişti. Hedefe ulaşıldı görünüyor. 1143 sporcu. Ne ifade ediyor sizin için bu katılımda?
Öncelikle tabii Mehmetciğim burada <clears throat> ben velileri de kutlamak istiyorum. Yani buraya 1130 çocuğun gelmesi ve Türkiye'de bugüne kadar katılımı itibariyle en yüksek katılım olarak söyledi federasyondaki yetkililer. Bir de bu turnuvanın 29 Ekim'e gelmesi de çok güzel, çok manidar. Belki de en manidarı da Bayrampaşa Belediyesi olarak çocuklarımıza verdiğimiz kıymet dolayısıyla bunların sponsoru olmamız diye düşünüyorum. Benim satrançtan anladığım bir şey daha var. Çocuklarımız bu internet meselesi ve televizyonlarla <clears throat> düşünmekten biraz çok beri kaldı çocuklarımız. Satranç düşünmeden oynanmaz. Şu arada çocuklarımızı düşünen insanlar olarak yapıyoruz. Çünkü çocuklarımızın okuması lazım. Sonra okuduklarını düşünmesi lazım. Sonra yapması lazım. Önce okuyacaklar, sonra düşünecekler, sonra yapacaklar.
And when the music fades away.
Her yılda yapılan bir organizasyon. Biz diyoruz ki her zaman İstanbul'da bu ünvanı almak önemli bir şey. Ve bu ünvanı alırken de çocuklarımızın doğru şekilde iyi durumlarda yarışması için elimizden geleni yapıyoruz. Şunu görüyoruz, biz elimizden geleni iyi yaptıkça sayımız çok yukarı çıkıyor. Bu yıl yaklaşık 1200'e yaklaştık ama ben biliyorum ki çok daha öncesinden başlasak ve kayıtları biraz daha uzun tutsak 3000'leri 4000'leri bulacağız. Bu anlamda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda olmasının sebebi de yarın da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız çocuklarımızla beraber. Atatürk ve onun satranç oyunu. Yaşamda, gerçek yaşamda satrancı çok iyi oynayan bir komutanımızdı. Ve şunu söyleyeyim, bütün asker arkadaşlarıyla, komutanlarıyla trende giderlerken hep satranç oynarmış. Gerçek yaşamda da satrancı oynadı. Satranç için bir savaş sporudur derler. Evet, Generaller, komutanlar satranç bilmiyorlarsa maçlarını, daha doğrusu savaşlarını kaybediyorlar. O yüzden yaşam zaten bir savaş. Ve çocuklarımız burada daha bu küçük yaşta bunların bütün kurallarını öğreniyorlar ve oynuyorlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ümüzü ve Cumhuriyetimizin kuruluş yıldönümümüzü kutlayacağız. Ve çocuklarımızla birlikte 2 gün daha pazar gününe kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Spin me faster like a kaleidoscope. All I've got's the floor. Yeah, you can try, but I found the antidote. Music is the cure. So you can try to paralyze, but I know best this time. No more poison killing my emotions. I will not be frozen.
Hanginiz daha çok iddialı? Abiciğim sen çok düşünüyorsun.
Ay buraya.
He? Düşünmeden oynamıyorsun değil mi? Düşünmeden satranç oynanır mı? Söyle bakayım.
Hayır.
Tam konsantre olmuş Sayın Başkanım.
Vallahi billahi. Helal olsun ya, hiç umurumda bile değil. Abicim sana diyorum, düşünmeden satranç oynanır mı? Düşünmeden. Oynamaz değil mi? Helal olsun.
Peki senin adın ne bakalım? Adını soyadını bir söyle.
Taberke.
Bak Feridun abine doğru şöyle. Sayın Başkanıma doğru da. Evet, söyle bakalım adını.
Taberke Zeren.
Düşünmeden satranç oynanır mı? Oynanmaz.
Benim adım Selim.
Evet, düşünmeden satranç oynanır mı sence?
Hayır.
Düşünerek oynanır değil mi?
Evet.
Çok düşüneceksin, ondan sonra oynayacaksın.
Evet.
Baban satranç biliyor mu?
Evet.
Babanın adı ne?
Selim.
<laughs> Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
I can see you stalking like a predator. I've been here before. Temptation calls, I captain to the apple, but I will not be caught. 'Cause I can read those velvet eyes, and all I see is lies. No more poison killing.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam edecek.
Atatürkeserleri.com Büyük Önder'in aziz hatırasını yeni nesillere taşımaya devam ediyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve 10 Kasım Atatürk'ü anma günü anısına sizlere eşsiz ve anlamlı bir hediye seti hazırladık. İşte her biri Büyük Önder Atatürk'ü hatırlatan 9 muhteşem eser. 1. Atatürk'ün Türk milletine armağan ettiği büyük nutku sizler için seslendirildi ve Atatürk'ün en güzel görüntüleriyle DVD ortamına aktarıldı. 8 DVD'den oluşan dev eser. 2.
Atatürk'ün büyük nutku profesyonel seslendirme sanatçıları tarafından seslendirildi. 3. Atatürk'ün en güzel resimlerinin ve sözlerinin süslediği 2011 Atatürk Ajandası. Kaliteli cilt, lüks kağıt. Toplam 400 sayfadan oluşan eşsiz bir eser. 4. Her sayfasında Atatürk'ün posteri ve bir sözünün yer aldığı 2011 Atatürk Duvar Takvimi. 5. Yıl boyunca masanızın en güzel yerinde yer alacak 2011 Atatürk Masa Takvimi. 6. Atatürk imzalı sticker. 7. Yakanızda gururla taşıyacağınız paslanmaz pirinçten hazırlanmış Atatürk rozeti. 8. Özel ambalajında Atatürk'ün Cumhuriyet fazilettir sözünün yer aldığı Atatürk kalemi. 9. Özel kutusunda paslanmaz pirinçten hazırlanmış Atatürk imzalı anahtarlık. Büyük Önder'in aziz hatırasını gelecek nesillere taşımak için 9 muhteşem eserden oluşan bu hediye seti 75 lira değil, sadece 29 lira. Hem de adrese teslim ve teslimatta ödeme kolaylığıyla. Bizi hemen arayın. 0212 674 60 61 atatürkeserleri.com.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam ediyor.
Evet, tabii Hüseyin Bürge gerçekten İstanbul'da önemli spor tesislere ev sahipliği yapan gerçekten önemli bir mülkamir, önemli bir yerel idareci. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Zira en son Sayın Bakan başta olmak üzere Sayın Özak hep beraber Semih Erden Kapalı Spor Salonu törenini açılışını beraber yapmıştık. Peki Sayın Kamber, Hüseyin Bürge sizin için neler ifade ediyor? Böyle belediye başkanlarının Türk sporuna yatırımları Türk sporu açısından neler ifade ediyor?
Şunu söylemeliyim ki İstanbul Yaş Grupları birinciliğine bu yıl birçok kurum ve kuruluş destek verdi. Tabii Sayın Bürge bizim bundan önceki çalışmamızda bir milli takım altyapı çalışması yaptık. Gurevich geldi, büyük usta İstanbul'a ve inanılmaz güzel bir şekilde ağırlandılar. Gurevich'in lafını, cümlesini aynen tekrarlıyorum. Kendimi sultan gibi hissettim dedi.
Hem bunu Bayrampaşa Belediyesi'nin misafirperver.
Belediyesi yaptı. Evet. Yani bu...
Sayın Kamber, çok özür dileyerek sözünüzü burada kesiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok başarılı bir federasyon başkanı telefon hattındaymış.
Tabii, tabii.
Oryantiring'in çok değerli federasyon başkanı Mehmet Genç şu an telefon hattında. Sayın Genç, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Öncelikle sizi kutluyoruz. Bir yoğun tempo var. Kalktığınız başkent Ankara'dan İstanbul'u adeta fethediyorsunuz. Neler yaşanıyor 3-7 Kasım arasında Oryantiring'de?
Önce ilginize teşekkür ediyorum. Tek Rumeli TV'ye ve size. Oradaki arkadaşları şu an izleyemiyorum. Bir toplantıdan çıktım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar teşekkürler ediyorum.
Satrançın İstanbul'u burada. İstanbul bu akşam satranç konuğumuz Sayın Genç.
Evet, o federasyonumuza ve o branşımıza da başarılar diliyorum. 3-7 Kasım tarihleri arasında Orienteering İstanbul'da 5 gün 27 ülkenin katılımıyla yaklaşık 800 sporcuyla bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Orienteering camiası adına şu ana kadar yaptığımız uluslararası yarışlardan en büyüklerinden bir tanesi. Dolayısıyla birinci gün İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampı'nda, kampüsünde, bugün ise Belgrad Ormanları'nda yaptığımız etkinliklerden sonra yarın saat 11'de Beykoz Kaymakamlığı ve Belediyesi'nin desteğiyle Beykoz Korusu'nda bir etkinliğimiz var. Öbür gün Cumartesi günü tekrar Belgrad Ormanları'nda. Son günde Kapalı Çarşı'da İstanbul'un bu güzel yerlerini Asya ile Avrupa'yı iki kıtaya birleştiren ülkemizdeki bu bütünlük içerisinde Orienteering'i Avrupa'ya ve Avrupa'dan, Kanada'dan Avustralya'ya kadar gelen 27 ülkenin sporcularına İstanbul'un Güzellikleri adı altında bir oryantiring müsabakası yapıyoruz.
Evet. Süper Sprint özellikle Çemberlitaş'ta bayağı ses getireceğe benziyor. Peki Sayın Genç, bu etkinliklere şu ana kadar kaç sporcu iştirak etti? Bunlar kaç ülke? Biraz bu konuları bize ifade eder misiniz?
Şimdi 27 ülke var. 798 kayıtlı sporcu, günlük gelenlerle birlikte 850 civarında bir sporcu katılıyor. Ama bu müsabakanın, oryantinin güzel tarafı şu: 10 yaşında tutun 12-14 yaş kategorileriyle başlıyoruz.
Evet.